Kesinlikle gurur ve heyecan günü. 100 yıldır camiamızın beklediği bir gün. İlk kez parkurumuz oldu. 100. yılımız federasyonun. Şu anda elemeler dün bitmişti. Bugün Yıldızlar ve Küçüklerin finalleriyle devam ediyoruz. Kıyasıya bir şekilde devam ediyor. Yarın da gençlerin hem kadın hem erkek finallerini göreceğiz. Küçüklerde Galatasaray, Fener, Beşiktaş çekişmesini gördük yine. Yıldızlarda da aynı ekiplerimiz kıyasıya çekişiyor. Demin gördüğünüz Adana'da geldi. 20'nin üstünde kulüple 400'e yakın sporcu burada kupa için mücadele ediyorlar. Bu aslında şampiyonanın da bir antrenmanı gibi. Bir ay sonra aynı ekipler Türkiye şampiyonluğu için yarışacak. Bütün sene o yarış için hazırlanıyorlar. Aileler de gerçekten çok önemli burada. Yani genelde 15-17 yaş altı çocuklarımız olduğu için yani burada ailelerin spora destek vermesi, çoğunluğunu görseniz hani çocukları okuldan alıyorlar antrenmana, perperişan herkes ama burada işte demin siz de şahit olduğunuz o bir sarılma, bütün senenin yorgunluğu gidiyor. Yani o altın madalyayı alan o gurur. Hepsini ben yürekten kutluyorum. Çocuklar çok iyi mücadele ediyor. Çok keyifli. Herkesin emeğine eline sağlık.
Başkanım çok teşekkürler. Emeği geçen herkese çok teşekkürler. Alkışlarla Türkiye'nin ilk olimpik standartlarındaki kürek parkurunu açıyoruz ve bütün sporcularımıza, bundan sonra burada yarışacak tüm sporculara başarılar diliyoruz. Yürekten alkışlıyoruz ve sporcularımızın önüne davet ediyoruz.
Evet, ne dedik bugün? Türkiye'de ilk olimpik standart. Yönetim Kurulu üyesi Cihan Ergen, Yönetim Kurulu üyesi. Evet, şu anda Master Mix 8 tek müsabakasında birincimiz Özlem Özden, Perican Ertuğrul. Selman Kaan Korkmaz'ı gördü. Evet, şu anda birini alıyor. Evet, hemen önümüzde Adana Yelken İhtisas Kulübü'nden.